Mert'ciğim, hoş geldin.
Efendim. Hoş bulduk.
Yeni bir sezon, yeni umutlar, yeni bir takım ama Shakhtar Donetsk'e elendiniz.
Evet.
Ne bu yine şimdi? Bir yüzümüz gülmeyecek mi?
Bilmem. Ben, belki güler.
Ne zaman?
Sezon başlasın, belki sezonda.
E, Fenerbahçe ile Galatasaray da fena geliyor yani. Çok transfer falan.
Fener'i Fener kötü de Galatasaray bir futbolcuyla güzel olmuyor. E, ikisi de bence kötü şu an.
Galatasaray da mı kötü? Yani.
O her zamanki gibi hile yaparak güzel olur. Galatasaray iki tane transfer yaptı. iki üç tane ama çok güzel. Bir Bayern Münih'ten geldi. E, Sané, Sané var sadece. Bir de Osimhen. Osimhen zaten onlardaydı. Geldi mi?
O iş. Sence Osimhen geçen yılki gibi başarılı olacak mı? Yoksa o bir şans mıydı? O dönem böyle geldi, bir sürü gol attı falan, şampiyon oldular ya. Bu sene de aynısı olur mu?
Bilmem.
Bir maç gününü çekmeni istiyorum senden.
Ben çekmiyorum zaten. Babam çekiyor. Bana niye söylüyorsun? Ona söyle. Ben kameram mıyım? Kameraman mıyım? Meşale falan yakarlar. Orayı da çekeyim mi?
İstediğin yeri çekebilirsin.
Kartalheyken orayı sen biliyor musun?
Bilmem mi? Tabii ki biliyorum.
Gittin mi?
Bu çok gitti mi? Bir de Mert'in şöyle bir özelliği var. Kartal heykeline gider. Orada herhangi birisinin omzuna çıkar, üçlü çektirir bütün taraftarı.
Herkes orada beni tanıyor zaten.
Değil mi?
Ben elli yıl sonra e, o kalede işte beni göreceksin.
Şu an kaç yaşındasın?
altı.
E, elli yıl sonra kaç yaşında olacaksın? elli altıda seni kaleye geçirmezler.
yirmi yıl sonra işte Mert'in kurtardığı yerlerde beni göreceksin. Şu ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Ömür biter bu sevdam bitmez.
Sence bu transfer dönemi nasıl geçti Beşiktaş'ta? Kimleri aldınız?
Başkanımız değişti, futbolcumuz değişti, bir taraftar değişmedi. İki kişi güzel oynuyor şu an transferlerden. Orkun Kökçü ile Abraham.
Kim?
Orkun Kökçü ile Abraham. Evet, bir tane daha var ama David Jurasek.
Şey gitti, hayırlı olsun. Senin belalın. Kimdi?
Ha, Onur Bulut.
Ha.
Bu sefer de ee, şey göndereceğim.
Kimi?
Tayfur Bingöl. Tayfur zaten hemen gider o. O Onur Bulut gibi hemen o kadar sürmez.
Bu arada Mert Günok da kötü başladı bu sene.
Evet, toparlar o.
Toparlar mı?
Evet, o Mert Günok. Quaresma'yı getirecekti Serdar Adalı. Bize söz vermişti.
Şu Quaresma'yı bir unutamadım. Bir artık önüne bak. Bırak Quaresma'ları, genç şöyle güzel oyuncular alın ya.
Ya Quaresma var bende.
Bir Quaresma'yı bize getirir misin dedi bir taraftar.
Hı.
O da tamam dedi. Bir gün sana getireceğim ama hala bekliyoruz. Serdar Adalı artık Quaresma'yı Beşiktaş'a getir.
Gedson da gitti.
Evet, Gedson da gitti.
Sen seviyordun Gedson'u bir de. Aa.
Semih gitsin. Semih kötüydü zaten. Solskjaer kötü. Gitsin. Evet.
Ama ben burada otururken iki ay önce şunu sordum sana. Solskjaer devam mı etsin, Sergen mi gelsin dedim. Sen ne dedin? Sergen Yalçın olur mu antrenör seneye?
Olmasın çünkü o Beşiktaş'ı sattı. Solskjaer kalsın dedim ama o zaman Solskjaer iyiydi. Şu an kötüleşti. Solskjaer o kadar e, sakin ki yani futbolcular maç seçiyor, onlara hiçbir şey demiyor. Elini masaya vurması gerekiyor. Burası Beşiktaş, artık maç seçmeyin.
İstiyor musun artık Sergen Yalçın'ın gelmesini?
Evet. Hoca olarak gelsin ama.
Neye gelecekti başka?
Hmm.
<laughs>
iki bin yirmide Sergen Yalçın bizim çok kötü bir takımımızla bizi şampiyon yaptı.
Hakan Çalhanoğlu gelse istemez misin Beşiktaş?
Yani isterim ama Demir Ege ne ya? Demir Ege oynar mı? Başka bizim orta sahamız mı yok? Bu Kartal var. Kartal'ın ismi güzel sadece. Kartal yani çok azıcık iyi de Demir Ege yani ikinci maçta Demir Ege'nin yüzünden gol yedik. Topu onlara kaptırdı. Yani o biraz havadan top gittiği için onu anlatamam şu an. Yani bütün takım güzel oynasın, biz şampiyon şampiyon oluruz.
Gideceksin mi maça?
İlk maç deplasman olduğu için gidemeyeceğim ama sonraki maça giderim. Bizim benim gideceğim maça mı?
Hı hı.
Eyüpspor. İlk maçta Kayseri ile, o deplasman ama. Şampiyonluk kutlamasına e, şampiyonluk kutlaması e, ne gideriz belki.
O kadar diyorsun.
Evet, yani ben şampiyon oluruz diye düşünüyorum. Ama şampiyon olmazsak ikinci sırada oluruz sanırım.
En kötü diyorsun.
Evet, ikinci, üçüncü falan da oluruz. Bak mesela biz bu maça gittik ama biz maçı yenildik ama seçimi, sesimi o kadar çok harcadım ki yani.
Hı.
E, bütün sesini harcadı. Futbolcular hala maç seçiyor ama.
Yeni sezon Beşiktaş forması hediye edeceğiz.
Yaz abi gerek yok.
Niye?
Ama çok pahalı ya. Kartal Yuvası çocuklara da artık kaleci forması yapın.
Bir marş söyleyelim, öyle kapatalım o zaman burada.
Tamam, nasıl öyle?
İstediğini söyleyebilirsin. <laughs> Aklına yine kötü kötü şeyler geliyor değil mi? <laughs>
Nerede yavrum şuna şuna. Artık mezun oldum ben.
Nerede mezun oldun?
Okulumda, anaokul. Şimdi birinci sınıfa başlayacağım.
Yavruma hayırlı uğurlu olsun.
Sen var ya sen, şikenin kralı, teşviğin babası. Sen var ya sen. Ömür biter bu sevdam bitmez.